nedir bilmeyiz Biz dağların erleri Yuva yaptık göklere Baş döndüren yerlere Engel tanımaz aşarız Yüce Engin dağları El verir uzanırız Mor siyah bulutlara Ben Türk komandosuyum Düşmanı çelik pençemle ezerim Her yerde ben varım Havada, karada, denizde Her zaman ve her yerde Hazır, daima hazır Hazır, hazır daima hazır. Hazır, hazır. hazır Türk askeri Kim? Mehmetçik Türk Şu kopan fırtına Türk ordusu ya Rabbi Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi Bu uçanlı silahınla gönül mülkü düzeltin Bu şehitler aşkına Vur sen Allah aşkına Korkaklar anlamaz biz ölüme aşık olanlar Vatan toprağı için biz can verip can alanlar Şehidin bir damla kanına gökyüzünü yakacağız İnsan büyür beşikte mezarda yatmak için İşte bu bayrak Vatan sana canım feda açtık elleri Sen muzaffer et bizi Mehmetçi ya Rabbi korkma Sönmez bu şafaklarda yüzen al Dalgalanacak bu bayrak Yankılanacak ezanlar Yatacak yer bulamayacak her kimin gözü varsa Mehmetçik tutar sözünü Eğer bir sözü varsa Ezilecek başı Hayır hangi delikteki yılansa Gerisi teferruattır Söz konusu vatansa yeah. Bir yere ezan dinle bayrak inmez şehitler ölmez vatan bölünmez